Herkese yeniden merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayında okumuş olduğum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kitap. Yani ortalarında, yarılarında olduğum kitaplar da var. Bunlardan da çok az bahsedelim. Ama daha çok bu 8 kitap üzerine konuşacağız. Yani daha önceki kitaplardan aklımda kalanlar biraz daha kısa olduğu için böyle uzun uzun inceleme, uzun uzun ayrıntılı konuşma gibi durumlar söz konusu olmayacak. Onun için diğer videoları zaten koyarım buraya. Oradan bakarsınız. Kasım ayında bitirdiğim ilk kitap Suat Derviş'in Bu Roman Olan Şeylerin Romanıdır adlı bu işçi sınıfının kadın deneyimine odaklanan 1937 yılında yayımlanmış olan, tefrika edilmiş olan romanı aslında yani evet kadın deneyimi üzerinden anlatması Türk Edebiyatı için önemli bir yerde duruyor. Çünkü ilk kez bu perspektiften ele alınıyor işçi sınıfının yaşadıkları ama daha çok işçi sınıfının maruz kaldığı koşullar ve yaşam bile diyemedikleri, dillerinin yaşam demeye varmadığı o koşullar altında hayatlarını devam ettirmeye çalışarak nasıl da her şeyden mahrum kaldıkları ve aslında başkalarının yaşadığı hayatları izlemek zorunda kalması üzerine kurulu bir roman. Nazlı adında genç bir karakterimiz var ve bu 8-9 yaşında ya da 11-13 yaşında gibi çok küçük bir yaştan beri fabrikalarda çalışmaya başlıyor. Bir tekstil fabrikasıydı sanırım. Ve o zamanın işverenleri, fabrika sahipleri aslında kadınları erkeklerden daha ucuz bir şekilde çalıştırabildiklerini fark ettikten sonra erkekleri işe almıyor ve daha çok kadınlar eve bakmakla yükümlü oluyor. Daha sonrasındaysa çocukların en ucuz iş gücü olduğunu fark ettiklerinde kadınları da yavaş yavaş almaya başlıyor ve bütün bir aile çocukların aslında eline bakarak yaşamını sürüyor ve alkolik baba, işsiz anne, yani gerçekten yıkımla sonuçlanmaktan başka yolu kalmayan ailelerin dramları söz konusu oluyor. Nazlı'nın hikayesi üzerinden bu yaşanan işçi sınıfı trajedisine aslında tanıklık ediyoruz ve yani bir makineymiş gibi gerçekten de o toplumsal gerçekçi tonu zaten her sayfada okuyoruz. Bir makineymiş gibi yaşamın dışında kalan karakterlerin, işçilerin aslında gitgide insani yönlerini de kaybederek birbirlerinin dertlerine, tasalarına dahi hatta kendininkilerine bile yabancılaşmaya başladığını ve hissizleştiğini okuyoruz. O anlamda bence çok etkileyici bir roman ama genel olarak roman kuramı içerisinde kusurlu bir roman olarak geçiyor. Çünkü Suat Derviş yer yer sizinle konuşmaya başlıyor. Bazı kullandığı kelimelerin Türkçe karşılıklarını veriyor falan. Ama onun dışında anlatı gücü olarak, hikayenin kurgusu olarak gerçekten Çok besleyici bir roman olduğunu söyleyebilirim. Suat Derviş'ten sonra okuduğum ikinci roman Jacqueline Woodson'ın Bir Başka Brooklyn adlı bu kısa romanı ve şöyle göstereyim. Diğerlerini de tam gösterememişim çünkü böyle göstermeye çalışsam da parça parça oluşan ve okumayı da oldukça kolaylaştıran bir yapıya sahip. Bir Başka Brooklyn'de de 4 tane kız arkadaşın hem ekonomik hem etnisite hem de daha pek çok cinsiyet de bakımından toplumun dezavantajlı grubunda olduğunu görüyoruz ve Brooklyn'in gettolarında yaşayan bu kadınların aslında yetişkin olma, erişkinliğe geçme savaşlarını okuyoruz. Çok derinlemesine savaşlar değil bunlar ama ilginç bir şekilde iç içe örülmeye çalışan ve hayatların onları ayırana kadar birlikte nelere ne şekillerde göğüs gerebildiğini okuduğumuz bir roman. Yani sonrasına dair de böyle senaryolar üretebiliyoruz okuduktan sonra. Sıcak bir anlatı diyebilirim. Bundan sonra ana karakterimiz August'un annesi kardeşini kaybediyor, erkek kardeşini ve aslında annesinin delirmesiyle sadece babasıyla büyümeye başlıyor August bir noktada, abisi de var ve babası da İslam topluluğuna katılıyor ve İslam Ulusu örgütüne katılıyor ve aile tamamen farklı bir dinamikte işlemeye başlıyor ve anneden de aslında kopulduğu için tamamen değişiyor ama yine de daha özgürlükçü bir yerden August üzerinde herhangi bir yaptırımda bulunmadan yaşıyorlar ve August'un sessizce etrafındaki bu dünyadaki değişimleri izlemesi, arkadaşlarının değişimlerini izlemesi ve aslında yetişmeye, bazı şeylerin noksanlığını yaşadığını fark etmeye yaklaştığı zamanları okuyoruz. O anlamda annesinin aslında böyle deliliğe doğru giden bir, çok kısa yer veriliyor içinde bu arada. Deliliğe doğru giden ve ölen erkek kardeşinin hayaletinden ayrılamama gibi bir durum var. Bu nokta aslında bizi Zeynep Kaçar'ın Kabuk romanında da karşımıza çıkıyor, karşılıyor. Çünkü Kabuk'ta da 3 farklı kadının günlük deneyimleri üzerinden aslında dünyayı nasıl deneyimledikleri, etrafında olan biten şeyleri nasıl gözlemlediklerini, çünkü özellikle daha eski jenerasyonlara gittiğimizde kadınların daha çok gerçekten iş dünyalarında yaşamalarına devam ettiğini görüyoruz. Ki bence bilmiyorum şu anda kırılmaya başlasa da yani ütopya gibi bir şey bunun tamamen kırılması. Bu yüzden bu noktada aslında Karşımıza böyle erkekliğin çıktığı birkaç küçük nokta var ve vazgeçilmiş bir erkeklik de söz konusu. Yine böyle kovalanan hikayeler yani ve çok çok acı. Yani duyguların, yani hikayeler trajik, kadınların hikayeleri, birbirleriyle bağlantı noktaları. Ve bu hikayelerde aslında genel bir örüntü olarak gördüğümüz şey ise acı bence. O yüzden gerçekten böyle yani iç sıkan, iç karartıcı bir roman olduğunu söyleyebilirim. Bunu da okuduktan sonra Zeynep Kaçar'la söyleşi yapmıştı Burak. Ona katılmıştım. Yani yazarın kendisi için de acıyla kodlanmış olduğunu, kederle kodlanmış olduğunu öğrenmek kendi deneyiminin onaylanması gibi geldi ilginç bir şekilde. Bir sonraki kitabımız yine bir kadın yazar ama bu kadar acının üstüne gerçekten beni inanılmaz derecede eğlendiren ve hala eğlendirirken de bazı spesifik böyle o hassas noktalara temas etmekten vazgeçmeyen bir romandı. Ottessa Moshfegh'in Dinlenme ve Rahatlama Yılı'ndan bahsediyorum. Yani uzun süredir gerçekten bu kadar güldüğüm, bu kadar eğlendiğim ve bunu çok da boş bir yerden yapmayan, ki boş bir yerden bu kadar güldürmenin zaten mümkün olduğunu düşünmüyorum cringe olmadıkça. Dinlenme ve Rahatlama Yılımda da kısa bir süre öncesinde anne ve babasını kaybeden ve bu yüzden de büyük bir mirasa konan ve yaşadığı toksik bir ilişki neticesinde zaten annesiyle babasıyla olan ilişkinin de garipliğini okuyoruz yer yer. Mental olarak dinlenmeye ve rahatlamaya ihtiyaç duyan ve bu yüzden de kendini kapatmaya çalışan bir genç kızın hikayesini okuyoruz aslında. 21 yaşında mıydı, 22 yaşında mı şu an tam hatırlamamakla beraber bir psikiyatriste gidip çok yoğun uyku problemleri çektiğini söyleyerek çok yüksek dozda uyku problemi yaşamamasına rağmen uyku ilaçları almak suretiyle bilincini bir süreliğine kapamaya çalışıyor aslında ama bu noktada böyle o bilinç kapanıklığı, yani bilinç kararması dediğimiz yerlerde hatırlamadığı şeyleri yapmaya başlamasıyla o dozlara bünyesinin alışmaya başlaması ve ölçeğini, dozajını arttırmak zorunda kalmasıyla ve içinde gerçekten rahatsız edici bir başka arkadaşı da var. Adını şu an tam hatırlamamakla beraber. Reva da yani böyle koşulsuz bir arkadaşı değil, sürekli kendisini kıskanan, kendisinin doğal olarak sahip olduğu her şeye erişmek için çok daha fazla efor sarf etmesi gereken ve bu anlamda bir sınıf eleştirisi de bence içeren bir roman. Dediğim gibi çok eğlenceliydi ve Moshfegh'ten okumaya Ocak ayında devam etmek istiyorum Ölümü Ellerinde Tutarken'le. Yani aslında direkt başlamıştım ama bazı yazarları üst üste okuyarak yazarları harcadığımı hatırladım ve Umarım bu ses sizi çok rahatsız etmiyordur şu an. Beni ediyor ama her neyse. O yüzden onu daha sonraya bırakmak istedim. Ottessa Moshfegh'ten sonra okuduğum kitap arkadaşım Onur Saflı'nın Yıldızların Söndürüldüğü Gün adlı bu korku diyebileceğimiz daha çok tekinsiz, yani bu kelimeler de artık çok kullanılıyor ama yine de benim çok sevdiğim kelimeler, tekinsiz ve tuhaf kurgulardan oluşan ve aslında birey olarak yaşadığımız dünyanın içinde, birey olarak yaşadığımız örüntülerin dışına çıkarsak nelerle karşılaşabileceğimiz ve bunların bize nasıl hissettirebileceği üzerine öyküler ve Onur'un bu durumları betimleme gücünün inanılmazlığından bahsetmek istiyorum gerçekten. Ve bunlar yazdığı eski öyküler, yenilerinde çok daha yani kusursuzluğa doğru giden bir kalemin gerçekten, vlogta da söylemiştim bunu, artık kusursuzluğa eriştiğini görmek gözlerimin önünde beni iştahlandırıyor. Umarım yeni kitabı, yeni bir dosyayla da karşımıza yakın zamanda çıkar. Buradan özel talep olsun. Okuduğum bir diğer öykü derlemesi, Onur'un öykülerinden sonra biraz daha öykü okumak istediğimi düşündüm. Ve yazarın da bugün, bu akşam Beyoğlu'nda söyleşisi ve imzası olduğunu görünce elimin gittiği, elime de zaten yeni geçmişti Epona yayınlarından, Otello yayınlarından Valeria Tentoni'nin Elmas Öfke adlı bu Banu Karakaş çevirisi. Elmas Öfke'nin içerdiği öyküler 7 öyküden oluşuyor ve bu öykülerin her biri birbirlerinden o kadar keskin ve o keskinliği o kadar güzel muhafaza eden ve gizleyen bir yalınlık, duruluk, sakinlikteki bir kaleme sahip ki Tentoni. Gerçekten okurken ne kadar aslında şiddetli şeyler okuduğumuzu fark etmeden ilerleyebiliyoruz öykülerde. O yüzden şöyle bir yer yer kendimizi durdurup ben şu an ne okuyorumun bilincine itmemiz gerektiği anlar oluyor. Çünkü gerçekten çok duru, akıcı ve inanılmaz basit, yalın, yani her daha nasıl böyle kelime varsa arka arkaya kullanabileceğimiz bir dili var Tentoni'nin ama bunun karşısında anlattığı şeyler hem metaforik hem alegorik hem sembolik, artık bunların birbirlerinden farkı her neyse ve nelere karşılık geliyorsa dolu. Gerçekten metafor yüklü öyküler olduğu için o işte akıcılığa kapılıp aslında hikayenin arkasında daha keskin ve şiddetli neleri saklayabildiği üzerine düşünmeyi talep eden ve okurdan bu anlamda böyle istikrarlı bir efor talep eden bir yazı tarzı var. Umarım başka kitapları da çok yakında çevrilir. Yazara bayıldım. Ve Schweblin ve Yangında Kaybettiklerimiz, şu anda tam hatırlayamıyorum kadının adını. Tarzı onlara çok benzetiliyor. Çok yakında ben de ikisini de okumak istiyorum. Bu şeyden sonra, bu kitaptan sonra aslında okumak istediğim, yani okuduğum, ortasında olduğum bir kitap vardı. Susan Sontag'ın Başkalarının Acısına Bakmak. Ama Mubi'de Yaman Tilki'nin, Fantastic Mr. Fox'un son günü olduğunu gördüğüm için Yaman Tilki'ni de daha önce almıştım bir seri için. Ama okumamıştım henüz. Onu okumak istedim ama daha önce açıkçası çocuk kitabı okumadığım için, yani çocuk kitabı derken çocuklar için özel olarak yazılmış kitapları en son ne zaman okuduğumu tam olarak hatırlayamadığım için Gizem Olcay'da ve Melikşah Altuntaş'ta gördüğüm bir kitabı öncesinde okumak istedim. O da Katherine Rundell'in Neden Çocuk Kitapları Okumalıyız? Ne Kadar Büyük ve Bilge Olursak Olalım. Neden çocuk kitapları okumalıyız? Gerçekten de büyüdükçe bir şeyleri kaybetmeye, unutmaya, yani unutma yoluyla kaybetmeye başladığımızı ve aslında o unutup kaybettiğimiz şeylerin böyle daha Aristotelesçi bir yerden değil de, yani tam bir insan olmak için geride bırakmamız gereken özellikler değil de insanlığa dahil olan değerler olduğunu düşünürsek hatırlamak isteyebileceğimiz, hatta bu unuttuğumuz şeylerle içinde yaşadığımız dünya bize katlanılmaz ve devam edilemez geldiğinde hatırlaması bilhassa zaruri ve acil olan değerleri biraz daha oralarda aramamız, çocukların dünyasında aramamız gerektiğini söylüyor ve bu anlamda çocuk edebiyatını zaten çocuklar için yazılmadığı için çocuklar için özel bir şey değil, bütün insanlığa hitap eden bir şey olduğunu söylüyor ve bir noktasında aslında birinden alıntı yaparak söylüyordu bunu. Gerçek edebiyatın ne olduğuna dair çok katı sınırlara sahip olmamamız gerektiğini, muhafazakar olmamamız gerektiğini, çünkü bunun edebiyat için hiçbir zaman olumlu sonuçları olmadığını söylüyor ve bu anlamda da gerçekten içinde böyle birkaç noktada çok fazla yere atıf var zaten. Birkaç noktada böyle içime temas eden ve içimdeki o dokunduğu yerle bir hoşlaştıran, tam olarak anlatamıyorum o duyguyu şu anda. Yani böyle gözlerimin dolduğu bir yer bile olmuştu. Bir deneme kitabı. Aslında bu anlamda çocuk edebiyatının işte günümüzün gerçekliğinden, modern dünyanın yetişkin insan için sunduğu şeylerden sıkıldıktan sonra kaçması gereken bir yer değil. Tam da o değerlerle yeniden karşılaşmak, onları tekrar belki hayatımıza katabilmek umudunu koruduğu için bir bulma edebiyatı olduğunu söylüyor. Ve son yüzyıla kadar hatta hala işte Harry Potter'ın bu yetişkinler için farklı kapaklarla basılması vesaire gibi şeylerden bahsedip hakir görülen bu çocuk edebiyatının aslında o masallarda, peri masallarında, mitolojilerde işleyen arketipler üzerinden kurulduğu için edebiyatın sek vodkası olduğunu söylediği için de gerçekten böyle ikna edici argümanlara da sahip güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de özellikle işte umut, politika, bir aradalık, isyan, toplumsal düzene bir tehdit oluşturmak, kütüphaneler, kütüphanecilik, yani kitaplara ve çocuklara dair gerçekten bence ihtiyacımız olan kavramları tekrar hatırlatan güzel bir deneme kitabı olduğunu düşünüyorum ve bundan sonra da okuduğum Yaman Tilki'yi gerçekten de belki böyle hani ne anlatıyor ya da bitsin diye okumaktan ziyade sakin sakin ilerleyebileceğim bir okuma deneyimi kurmamı sağlayan bir kitaptı Katherine Rundell'in kitabı. Yaman Tilki'de de bir ailesi olan Tilki Bey, Tilkiye Hanım ve 4 tane küçük tilkiden oluşan bir aile yakınlarındaki 3 çiftliğin işte kazlarından, tavuklarından beslenerek geçimlerini sağlarken bir noktada bu çiftliğin sahiplerinin artık tilkiyi öldürmek istediği noktaya gelerek o noktadan sonra da Tilki Bey'in bütün ailesiyle beraber bu çiftçilerden nasıl kaçtığı, çiftçilerin ne kadar aslında acımasız olduğu ve bu acımasızlık karşısında hala umut etmenin mümkün olduğu ve o umudu yeşertmeye çalışırken bunun için hiç beklenmedik yollarla da karşılaşabileceğini anlatan çok sıcak ve tatlı bir metindi gerçekten. Ve bunu aslında anlattığı şeyleri böyle biraz daha alegorik olarak da alırsak gerçekten böyle bir sınıf eleştirisi, o çiftçilerin tasvirleri bile gerçekten böyle kapitalizmin çirkin et yiyicileri olarak görülebilir. Bir yandan tabii ki doğa var. Yani doğanın hayvanlardan alınması ve hayvanların insanlardan ellerinden alınan doğayı geri talep etmesi. Bunun dışında 1970 yılında yazıldığı için tabii ki belli cinsiyet, toplumsal cinsiyet dinamikleri işliyor içinde ama tabii ki anakronizme düşmeden okumak gerekiyor böyle metinleri. Eğer o durumu askıya alırsak bence gerçekten de keyifli bir metindi ve çocuk edebiyatı okumaya neden ihtiyacımız olduğunu bu iki metinden sonra gerçekten hatırladım ve özellikle sert metinlerden hoşlanan biri olarak çocuk kitabı okumaya sık sık geri dönmem gerektiğini hissettim açıkçası. O yüzden de beni biraz tatlı bir yere doğru da çekti yani böyle okuma deneyimimin dışında farklı uğraklara da gidebileceğim. Onun dışında eğer sesi sürekli olarak duyduysanız gerçekten kusura bakmayın. Bir yerden sonra ben konuşurken alıştım. Ama sizin için aynısı geçerli olmayabilir. Dediğim gibi akşam bir yere katılmaya, yetişmeye çalışacağım için de buraya sığdırmaya çalıştım bu videoyu. Çünkü 30 Kasım ve ne zaman çekeceğim başka ay sonu videosunu. Buraya kadar keyifle izlediyseniz ve bu kitaplara ilişkin daha derin konuşmalarımı merak ediyorsanız, konuşmalarım derken böyle çok önemliymiş gibi de geliyor ama yani daha ayrıntı vererek üzerine bahsettiğim konuşmalar değil. Yani daha ayrıntılı bir şekilde bu kitapları ele aldığımız videolara da gitmek isterseniz dediğim gibi ben buraya bırakacağım zaten. Onun dışında kanala da giderek genelde kapağı bırakıyorum zaten hakkında konuştuğum kitapların resimlerini. İlgili videolara gidebilir. Eğer keyifli vakit geçirmişseniz de abone ol yazısını aşağıda tıklayabilirsiniz. Çünkü izleyenlerin %60'ı abone değilmiş. Geçen gün bir baktım. Yani %60 büyük bir oran olduğu için söyleme ihtiyacı duyuyorum açıkçası. Onun dışında beğen butonuna tıklayıp eğer bu kitapların arasında okuduklarınız veya özellikle çocuk kitabı üzerine konusunda önermek istedikleriniz varsa aşağı yorum bırakıp kitaplardan hoşlanan diğer insanların da kanalı önüne düşürmeye vesile olarak kanala yardımcı olmuş olabilirsiniz ve üzerine de konuşmuş oluruz bu kitapların. Suat Derviş okumaya, Moshfegh okumaya ve Dal ve başka çocuk kitapları okumaya önümüzdeki ay olmasa ayda hatta bazılarına devam edeceğim. Bundan sonra da zaten Aralık okuma hedeflerimi çekeceğim. Onun için de takip etmeyi unutmayın. Zili açmayı özellikle. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın. İyi okumalar. Görüşmek üzere. Minik bir yerden şeyden bahsetmeyi unutmuşum. Bu hafta sonu canlı yayın yapmak istiyorum. Uzun zamandır canlı yayın yapmadığım için açıkçası bir özlemişim. Yine böyle şaraplarımızı, biralarımızı alıp konuşabileceğimiz bir yayın olsun istiyorum. Ve onda da Onur'un kitabından en sevdiğim öykü olan ve bana bir saatte yazdığını söyleyince şok olduğum Peşinde'yi okumak istiyorum. Birkaç sayfalık bir öykü ama kitapta beni en etkileyen öykülerden birisiydi kesinlikle. 27, 38, 10 sayfalıkmış. O yüzden böyle hem bu öyküyü böyle yavaş yavaş mistik ve güzel bir ortamda böyle loş ışıklarla okuruz. Hem de biraz muhabbet ederiz gibi bir fikrim var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü tek başıma olmak istemem kanalda canlı yayın açıp. Yorumlarınıza göre bir karar veririz veya cuma, cumartesi, pazar hangi gün daha müsaitsiniz onu da belirtirseniz ben 3 günde de müsaitim çünkü ona göre bir zaman dilimi ve gün seçeriz. Saatiyle birlikte hatta belirtirseniz çok daha güzel olur. Bu kadardı. Görüşürüz.